Merhaba arkadaşlar. E.C.A marka otomatik pürjörlerde bu sibop kapağından su geldiği zaman şu işlemi yapabilirsiniz. Altılık alyan anahtarla tabi altındaki vanayı kapatarak, genelde bu açık olur. Böyle yan tarafa getirerek alyanla şurayı açarak görmüş olduğunuz bu kısma pislikler takılıyor ve buradan kapatmadığı için buradan su akıyor. Bunu çıkartıp bu kısmı temizleyip geri yerine takabilirsiniz ve pürjörü tekrar kullanabilirsiniz. Buradan su geldi diye tekrar söküp bunu değiştirmeyin. Böyle sıkıyorsunuz. Daha sonra kapağı böyle takıp vanayı açıp tekrar kullanıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik pürjör montajı detaylı bir şekilde kanalımızda mevcuttur. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.